Lan ben sizi sesi yaptım amına koyayım.
Dur
Ne diyor ki 16 megabit yaptırdım amına koyayım ya.
Deat Magnetic.
Merhaba kardeşim.
Deat Bank.
Oğuz'u çek Oğuz'u. Çiftlik Master'ı ata tek
Çek beni çek. Yarrağımı da çek.
Çiftliği tek Master'ı ata tek mal damiye.
Daha diamond.
Ben çift vampirik atayım da kıskanıyordu amına koyayım. Atamazsın dedi. Şimdi gözünün önünde atayım da gör.
Ama oyun efsaneydi ya.
62 dedi de aşağı.
70 basıyor ileri 45 atıyor.
Bilgisayarım açılmıyor.
Nasıl açılmıyor bunu? Benim dediğim şey işte bak soğutmasın
Kubi sana özel fotoğraf atmış.
Kim o? Ne alaka bana özel lan?
Sana atmış oğlum bak üstünde Kubi
Kubilay orada mı? Evet. Lan arkanı.
Oraya giden kadar sikerler. Sol bile Ben en öndeyim oğlum.
Hadi alacağım seni tamam ol.
DT kat DT kat DT kat.
Tek onu tek tek indire bence.
Ben de kime
Ya. <laughs> Sen de kamera ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>
Ya olmadı.
Ben de YouTube'da sizden bize çekeriz paylaşım dosyadan.
Olmadı molotov.
Oğlum Zero Poco olan var mı?
Bende
Oğlum süpermiş lan efektleri ben baktım.
Ne?
Neko?
Zero Poco var ya.
Var bende. Var da şimdi format atıyorum.
Bildiğin Usko'nun efektleri var ya aynısı. Son halinin değil son halinden bir önceki halini düşün.
Hatta Osko'dan önceki
Bütün efektleri var. Adamlar lan bir Sexco yapamadı amına koydum. Adamlar baksana bir Bir şeyle şey yapmış.
İşi bilmiyor. Nereye çektim ben amına koyayım?
Kim yok artık?
Emre sana ne diyor? Sen niye format atıyorsun?
Abi bak bunu diyor en son böyle dediğimde yine format atmak zorunda kaldım.
Onarma mı diyor?
Bilgisayar açılmıyor.
Abi ne diyor? Yazdı.
Gireriz ya. Gece ama gece burada
Windows bu bilgisayarı otomatik olarak onaramıyor diyor. Hata veriyor yani.
Şey olarak aç.
10 dakika sürmüyor ya benim format zaten.
DB'yi duymuyorum diyor lan yellow.
Sen ne yapıyorsun oğlum tek başına inanmış immortal orada ya?
DB Elim bende olsun.
Ne yapıyoruz lan?
Oğuz korusana beni. Elini sikinden çek de koru amına koyayım.
Hadi
Aramızdan sadece biri kendine hakim oluyordu. Sadece kralımız.
Amına koyayım. Bu nasıl oynuyorsa bunda?
Bu olay ayarlamış. Önce tuşa basıyor, bilgisayar böyle geldiğini biliyor.
Harbi oynuyor ya ben izleyeceğim onu.
Bana pot versenize Sefa Öküzü L'den pot atmamış.
Ne potçu var. Şunu potçunun yanına çekin lan. Harbi lan potçu var. Burada
Benim laptopta şarj yok oğlum. Şarj takacak priz de yok.
Bilgisayarın fişini çeksene.
Ama format atıyorsun.
İçeride şey yok mu?
Atmıyor ki dur.
İçeride priz yok mu getirebileceğim buraya?
Yok.
Abi sen bilgisayar format atma.
D'yi silmeyiz şimdi.
Emre şuraya gel mousepad'in fotoğrafını çek. Ben uzatayım.
Bu adamlar bana kalbi bu duruyor sikeceğim benim sikim bana mı kaldırıyorlar
Birazdan zaman da yatacak zaten. Yatağdan açmaya başladı.
İzliyorum seni buradan da geçme oradan.
Sallama oğlum çocuğun interneti kopuyor.
Zaten.
Hayır. Yok kasa mı lan o?
Adamın kasayı sallıyor o.
Oğuz da oradan şey yapıyor.
Bize mi kaldırıyorsun?
Sokuyorum ayağı buradan böyle böyle.
Adam fare gidiyor. Buraya geldi.
Çek beni, çek.
Daha buraya geldi.
Beni çek lan.
Çektim gavat dur lan
Tamam gate attım.
Sefa'nın bilgisayarı da canavar ya.
Gel gel gel.
Benim anasını.
Surlara çık oradan vururlar bizi amına. Adamlar çık surlara.
Kür at, kür bana Lan kür at lan. Amına koyayım bu ne?
Ben savaşlarda mı?
Bu ne lan?
Aa Ace Sami oldum dur elim bende olsun.
Oğuz ayağımda kulağına değiyor şu an.
Bana tepo koş arkada komanda kapısına bir iki part oldu. Komanda kapısına iki çift bas lan süper. Oha bas.
Vurum. Aa DC'dim Allah be.
Bas bas düştü bas.
Uğur yürürken DC yiyor amına koyayım.
Bu da olsa bir part daha düşecek. Gate at.
Ya sikerim ben alem koya giriyorum ya.
Mouse
Ben DC yemiyorsun.
Lan.
Bu mousepad'i çok dandik ya. Sen buna mı 60 milyon verdin? Yazıklar olsun.
Bu 100 lira oğlum.
Burada XM kimde var?
Şu kağıt bile daha iyi ya.
Kubi versene kağıdı.
Var eski şey var.
İkili combo.
Daha iyi yani bence bırakalım.
Bence X'e mi girelim?
Ya azıcık da muhabbet edelim. Babası gelince.
Muhabbet ederek şey yaparız.
Kanka babası gelince muhabbet edemeyeceğiz ya. Geçelim salonda muhabbet edelim sonra şey yaparız. Benim hiç canım oynayasım yok. Ben mesela
Ne yaparız biliyor musunuz? Ne yaparız biliyor musunuz? Gece savaşına kadar muhabbet edin.
Ben JR'ye gireyim.
Amına koyayım içimize atlasın.
Sabahtan yine sen mi girdin lan?
Ben çıktım oyundan.
Azure sabahleyin He.
Yine Emre giriyor.
Adam sabah namazına kalkıyor, JR'ye giriyor amına koyayım. Sabah namazını bırak. Elleme elleme.
Azıcık player'ları değiştirdim. Bak bu Emre Sarı. Akual neydi Emre? Forakual for Emre Sarı. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Oha.
Kapat.
Bu komutçu arkadaş. Pek komut veremez diye biz basıyoruz amına koyayım.
Nova'yı çiftleyen adam Nova'yı. Ne Nova'sı? Nova'yı çiftleyen adam.
22 çiftleyen adam.
Sakin ol.
Evet.
Adam çiftliği bize FR atıyordu, LR atıyordu ama.
Çiftliyordu.
Oğlum adam da
Bak bir tane videosunda bile var. Hiç unutmuyorum o Pyramid PK Movia'de. Çiftleyip minorest atıyor adam. Ondan sonra
Benim ne olmama gerek ama ben benim atıyorum karşı taraf ölüyordu. Siz vurun diye her şey.
Ondan sonra Osiris'te
Adam düşmeyince Emre Nova atmıyor. Direkt suçu bana atıyor.
Osiris'te bekle bir
Bugünkü videoya ne diyeceksin? Kendi Nova sayfa atmak için S'ye basıyor ya Nova'yı atıyor.
Ondan sonra Osiris'te diyor, Osiris'te vampirik at diyor amına koyayım. Bizimkiler vampirik atıyor, no basıyor. Bu vampirik atana kadar parti ölüyor.
Bu kim lan?
Gülmekten yerlere yatar.
Beni tanıt. İşte bu burada kesin ben tek ver. Bir
Beyler inanmayın, videolar burada izleyin.
Hadi hadi aç videoyu aç hemen.
Millet görsün uğruna ne olduğunu.
Sonuncu demin açtın ya. Gavat'a bak.
Yanlışlıkla onu açma da.
Kamerayı çok sallama. İşte bu karşıdaki Mayan Druid, bu da Damien. Görün.
İlk defa kesin yanlış anlamayın yani.
Dur ben
Şimdi kesin video açıyormuş yanlışlıkla.
Yo hacı bizim fark etmez ben.
Kesildi
Yalan yok. Beni kesti ama ben daha çok kestim.
Ne bir tane
geçmişten de biliyor yani ne olduğunu.
Geçmişte ben kesmiştim lan seni.
Seni git bir kere kesti.
Beraber kaldık sonra en sonunda sen kestin. Sen 2-1 öndesin şu an.
İlla kesmiştir. Ben de seni kestim kaç defa.
Ne oldu?
Vallahi mı?
Oğlum kesiliyorum da toplamda ben olurum 5 vs yani. Mayıncılar atlasını anladım daha ne bunu?
Bu bilgisayar son zamanlarda kamera veya taşınabilir müzik çalar gibi bir aygıt taktıysanız bu aygıt çıkarımı bilgisayarınızda.
Beyler görüyorsunuz bak Mayandırı Damien.
Bir de benim kestiğimi göster lan.
This is Damien.
Bir de benim
This is Damien.
Bir de benim kestiğimi göster var.
Yalan yok Uğur da kesti de yani. VS attık. Ben 4'e 2 ben kestim yani.
3'e
3'e 2 pardon.
Ay son deme.
Sıkıntı yok Jort bir şey atarız.
Molotov tıkla.
Aga biz yaptık.
Bunlar telefonlar. Bolt, Curve.
Tamam yeter bu kadar. Emre al kapat.
Yeter kanka.
Oğlum bak Uğur izle bak biz yaptık ya.